Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Polise uzanan eller kırılsın! Polise
Evlatları olan otuz altı polisimizi şehit etmiş ve birçok kardeşlerimiz de yaralanmıştır. Bizde bu vatan aşkı, bu bayrak sevgisi olduğu müddetçe bir gider bin çoğalırız.
Kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm aziz şehitlerimizi rahmetle bu uğurda gazilik onuruna ermiş tüm gazilerimizi minnet ve şükranla anıyoruz. Tüm emniyet teşkilatımızın başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Allah hepinizden razı olsun.
Siz bu şehitlerimize gıyaben haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Allah hepinizden razı olsun.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehitlerimizin ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
İyi dediler. Kağızman Ülkü Ocakları Başkanı olarak şahsım ve teşkilatım adına e, Sayın Müdürümüze ve Emniyet Teşkilatı'na başsağlığı diliyoruz. Biz sizlerden gelen her şeye razıyız. Yeter ki sizler şehit olmayın. Cenab-ı Allah eksikliğinizi vermesin. Biz, bizler, siz, bizler sizlere Allah'a emanet etmişiz. Allah sizlere sabırlar versin. Allah sizleri bizim başımızdan eksik etmesin. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Bugün sizlere zahmet verdik.
Ee, ateş düştüğü yeri yakıyor. Gönül ister ki e, bugün daha farklı şeyler konuşmak isterdik. Fakat malum takdir her zaman Allah'tandır. Onun emrinden keremden hiçbir zaman sual olunmaz. Tekrar başınız sağ olsun. Allah sizlerden razı olsun.
Bu memleket sahipsiz değildir. Vatan sağ olsun.
Kesinlikle öyle. Ee, ben de burada büyüklerimiz var. Ben de şöyle bir şey söyleyeyim. Bu Kağızman sahipsiz değil. Bu ülke sahipsiz değil. Ee, Allah vatanımızı, milletimizi şer odaklarından korusun.
Amin.
Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Amin. Teşekkür ediyoruz tekrar. Ayaklarınıza sağlık. Tekrar başsağlığı diliyoruz Sayın Müdürüm. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Allah yardımcınız olsun.
Başınız sağ olsun.